İlk dersimiz hangi programlama dili? Şimdi e, bu seçimi yaparken önceleri e, hangi platforma göre, hangi platformda uygulama yazacağım diye düşünülerek seçim yapılıyordu. Ancak dillerin gelişimiyle dilin kendi özellikleri de önem kazandı. Şimdi e, diller üç şeye ayrılıyor. Düşük seviyeli, orta seviyeli ve yüksek seviyeli diller olarak. Bu seviye ayrımı da şuna göre yapılıyor. E, programlama dilinin söz dizimi İngilizce, yani insan diline yakınsa eğer yüksek seviyeli dil oluyor. Ama e, insanın daha çok anlayamayacağı bir söz dizimine sahipse bunlara düşük seviyeli diller diyoruz. E, düşük seviyeli diller insan tarafından anlaşılması zor, kaynak kodları uzun ama çalışma hızları çok yüksek olan dillerdir. Yüksek seviyeli diller ise söz dizimi İngilizceye daha yakın ama kaynak kodları kısa ve çalışma hızları daha yavaş. Düşük seviyeli dillerden bahsedelim. Assembly, Assembly makine diline en yakın olan dil. Peki bu makine dili nedir? Ee, hani derler ya işte bilgisayarlarda her şey bir ve sıfırlardan ibaret. O işte bir ve sıfırlar makine dili oluyor. bir ve sıfırlardan oluşan kod yığınına makine dili deniyor. Ee, Assembly de makine diline en yakın dil oluyor. Peki Assembly'yi ne için kullanıyoruz? Ee, driver yazımı, işte ekran kartının driver'ından tutun, işte ne bileyim e, işlemcinin driver'ına dek bir sürü e, driver'ın yazılımında assembly kullanılıyor. Gömülü sistemlerde ve donanıma bağlı programlamada assembly kullanılıyor. E, bunun dışında yüksek ve orta seviyeli dillerde performansın kritik olduğu noktalarda assembly'ye başvurulabiliyor.
Adam yazılım anlatıyor, yumuşak G falan.
Orta seviyeli dillerden bahsedelim. C e, birçok dilin atası. Bugün e, ortada olan birçok dil C'den türemiştir. E, kullanım alanları da işte sistem programlama, gömülü sistemler ve yine donanıma bağlı yazılımlar. E, aynı zamanda Unix temelli sistemler, yani Linux, macOS ve Windows C ile yazılmıştır. C plus plus ise e, C'den farklı olarak nesne anlayışına sahip.
Ha,
Hatta açılımı da zaten C with Classes'tır. E, C gibi sistem programlama ve donanımla yakından ilişkili olan yazılımlarda kullanılıyor. Bunun haricinde oyunların birçoğu da C plus plus ile yazılıyor. Orta seviyeli dillere devam edelim. Sırada C Sharp var. Ee, Microsoft'un geliştirmiş olduğu bir dil. Web, masaüstü ve e, mobil platforma dek çok geniş bir kullanım alanına sahip. Ve tamamen O O P, yani nesne yönelimli programlama yapısına sahip. Hatta açılımı da şöyle oluyor. C'nin bir üst versiyonu e, sınıf anlayışı olduğu için C plus plus. C Sharp da tamamen e, nesne yönelimli olduğu için C plus plus, plus plus'tan C Sharp demiş Microsoft.
Keşke. Demiş diyecek.
Java, e, şöyle bir şey var. Aslında C Sharp Java'ya rakip olması için Microsoft tarafından geliştirilmiş ki özellik olarak birbirine çok benzer. Ancak C Sharp'ın Java'dan tek eksiği her yerde çalışamamasıydı. Şu anda da Microsoft onu aşmaya çalışıyor. E, Java'da C Sharp gibi tamamen nesne yönelimli, saatlerden, arabalardan buzdolaplarına dek akıllı çamaşır makineleri hepsi de Java kullanılıyor. Mesela e, arabalardaki o dokunmatik radyolarda dahi Java kullanılmakta. E, web, mobil, masaüstü, uygu, masaüstü uygulamalar, oyunlar, birçok uygulama Java ile yazılmış. Minecraft da bunlardan biri. O O P'den bahsetmek istiyorum. Ee, nesne yönelimli programlama açılımı. Şöyle ki e, programlamada programlama felsefesinin gelişim sürecinde insanlar her zaman daha az kodla nasıl daha çok iş yapabiliriz, nasıl daha okunaklı, e, daha sistematik kod yazabiliriz şeklinde yaklaşmaya çalışmışlardır.
Karl Marx yüz bir.
Bunların sonucu olarak da e, O O P anlayışı çıkmıştır. Bunda da işte e, programlamada sizin programınızda çeşitli nesneler oluyor. Bu nesnelerin kimi özellikleri var ve bu özelliklere göre çeşitli sınıflara dahil oluyorlar. Bu da hem kodu daha okunabilir yapıyor, hem e, kendini tekrar etmeyen kod yazmanızı sağlıyor, hem de daha sistematik ve düzenli olmasını sağlıyor. Yani şöyle de diyebiliriz. Bir ekip çalışması yapıyorsunuz işte. Siz kodunuzu yazdınız, daha sonra işten ayrıldınız. Yerinize başka biri geldi. Bu, bu güzel kod yazma teknikleriyle arkanızdan küfür yememiş oluyorsunuz. Ee, bunun dışında Karl Marx'ın da bir alıntısı var. O O P ile ilgili.
Biraz da gülelim. Kerem Zaman'la espri köşesi.
Yüksek seviyeli dillerden devam ediyoruz. Python e, nesne yönelimli ve platform bağımsız bir dil. Yani her platformda çalışabiliyor. Linux, Windows. E, masaüstü web uygulamalarından mobil uygulamalara, oyunlara dek geniş bir kullanım alanına sahip. Aynı zamanda bilimsel analizlerde ve büyük veri yönetiminde de Python çok sıkça kullanılıyor. E, çok basit bir söz dizimine sahip. Bunun dışında Visual Basic Net, Visual Basic Fortran ve Pascal da diğer yüksek seviyeli diller. Söz dizimi kıyaslaması yapmak istiyorum. Ee, bu hani İngilizceye yakınlık nasıl oluyor gibi.
Az sola çek istersen.
Şimdi C Sharp dilinde e, şuradaki public void dediğimiz kısım işte bizim fonksiyonumuzu tanımını yapıyor. Burada fonksiyonumuzun parametresinin ne cinsten olduğunu söylüyor. İşte süslü parantezler, sonda noktalı virgüller, e, bir komut verirken paranteze alıp tırnaklar koymak, bunlar hep söz diziminin özellikleri. Python'a baktığımızda ise çok daha sade bir formu var. İşte noktalı virgül mesela yok Python'da. Onun dışında bu süslü parantezler de yok. Bu işte daha çok günlük yazım diline daha yakın kılıyor bunu ve e, daha İngilizceye yakın anlaşılır bir hale getiriyor. Python zaten bu yüzden küçük çocuklara dahil e, en çok öğretilmesi tavsiye edilen dil. E, birkaç e, değinmek istediğim nokta daha var. E, şimdi birçok kaynakta bu düşük seviyeli, orta seviyeli, yüksek seviyeli dil kıyaslandırmasında e, kimisi işte C plus plus'ı düşüğe alıyor, kimisi ortaya alıyor. E, benim şahsi düşüncem C ve Assembly'nin düşük seviyeli olarak alınması doğal ama C plus plus'ın e, diğerlerinden farklı olarak nesne anlayışına sahip olduğundan dolayı orta seviyeli dillere e, dahil edilmesini daha mantıklı buluyorum. Onun dışında kimi kaynaklarda orta seviyeli diller diye, diye bir terim yok. O yüzden C Sharp ve Java'yı yüksek seviyeli dil olarak sayıyor. Yine onları da e, yüksek seviyeli dil diyebiliriz. Ama önemli olan nokta bunların bu şekilde sınıflandırılmasından çok bu şekilde sınıflandırılmasına hangi özelliklerinin sebep olduğudur. Yani e, daha sistematik bir şekilde incelememizi sağlıyor dilleri. E, slaytın başında bahsettiğim gibi platformlara göre ilk başta seçim yapılırdı. E, diller bu kadar e, cross platform olayına girmemişken. E, ona göre biz e, ilerleme düşünülürse şöyle bir yol izlemek lazım. Önce platform belirlenmeli. İşte web mi, masaüstü mü, mobil mi, hangi alanda uygulama yazmak istiyorum. Eğer web alanında bir uygulama geliştirmek istiyorsak bunun e, sürecini bilmek lazım. Yani bir web uygulaması nasıl gelişir? E, bunun da üç tane şeyi var. E, süreci var. Biri design, tasarım bölümü, diğeri frontend bölümü, en sonuncusu da backend bölümü. <clears throat> Şöyle ki e, tasarım dediğimiz olay mesela siz siteye girdiğinizde o gördüğünüz tüm görsel ögelerin önceden bir grafik yazılımında işte Photoshop, Illustrator gibi yazılımlarda çizilmesi, grafik haline getirilmesi design sürecini oluşturuyor. Frontend dediğimiz süreç ise e, bu grafiğin tarayıcıların yorumlayabileceği şekilde H T M L, C S S ve JavaScript gibi dillerle e, o görselliğin tarayıcının yorumlayacağı hale getirilmesi. Backend dediğimiz olay ise e, şimdi siz siteyi görüyorsunuz, gayet güzel bir tasarımı var. İşte e, bu siteye ne bileyim form gönderiyorsunuz, arama yapıyorsunuz. Burada hep kullanıcı ile sunucu arasında bir iletişim var. Bu iletişimi sağlayan da backend diller oluyor. İşte A S P nokta net, P H P, Python, Ruby, A S P bunlar örnekleri.
Şimdi bu örneği biliyorsunuzdur hepiniz. İşte mükemmel bir at nasıl çizilir? Burada gayet saçma bir şekilde ana hatlarıyla çiziyor. Sonra ufak detaylar diyerek harika bir görünüme kavuşturuyor. Bunda işte H T M L ve C S S'in farkını görebiliyoruz. Nedir bu? H T M L'de siz, e, sayfanızda hangi ögelerin nerede olacağını belirlersiniz ama bir görüntü yoktur ortada. E, çıkan şey aynı bunun gibi bir şeydir. Ancak C S S'de siz o tüm gördüğünüz kutuların, işte, e, yazıların, resimlerin boyutlarını, şekillerini ve renklerini belirlersiniz. Yani, e, sitenin görünümünü, görünüm yapan C S S'tir. H T M L bir iskelet oluşturur. Daha farklı bir örnekle de şöyle açıklayabiliriz. H T M L, e, sitenin iskeletini oluşturuyor. C S S siteye, e, güzelliğini katıyor, görünümünü güzelleştiriyor.
Böyle oğlum İzmir'de.
E, JavaScript ise etkisi şu oluyor. Mesela JavaScript'i sitede nerede görebilirsiniz? İşte menüye basarken bu böyle menü bir kıpraşır ya da aşağıya doğru başka bir menü açılır. Bunlar JavaScript'te yapılıyor. Yani siteye hareketlilik katıyor. Backend dediğimiz olay ise sinir sistemine benzetebiliriz. Şöyle ki mesela, e, birisi size vurduğunda siz onu algılarsınız. Sinir sisteminizle beyninize, yani sunucuya gönderilir. Sunucu bunu işler ve bir cevap verirsiniz. Bu olay işte, e, programlama dillerinde, web uygulamalarında backend diller yapıyor. E, masaüstü platformdan bahsetmek gerekirse, e, birçok dille masaüstü uygulama yapabiliyoruz. İşte Java, Python, Linux, Mac ve Windows'ta rahatlıkla çalışabiliyor. Ancak C Sharp Windows için geçerli bir dil. Yine de son gelişmelerle C Sharp'ın işte Android, iOS ve macOS'ta çalışabilmesini ne sağlamaya çalışıyorlar ama henüz çok başarılı bir aşamada değil. E, mobil platformu ise üçe ayırmakta fayda var. iOS, Android ve Windows Phone. Eğer iOS için uygulama geliştirme niyetiniz varsa Objective-C veya Apple'ın yakın zamanda yayınladığı Swift dilini kullanabilirsiniz. Android'de ise uygulama yazmak için en çok Java kullanılıyor. Windows Phone'da ise C Sharp ile yazılıyor. Ayrıca Python, Ruby ve C Sharp için cross platform, yani her yerde çalışabilecek uygulamalar yazmanızı sağlayan, e, kütüphaneler bulunmaktadır. İşte Kivy, RubyMotion gibi araçlar bunu sağlıyor. E, bir de JavaScript'in istisnai bir durumu var günümüzde. Şimdi normalde dedik işte JavaScript, e, siteye dinamiklik sağlıyor falan diye de JavaScript şimdi, e, yazılan yeni kütüphanelerle beraber çok daha gelişmiş bir durumda. Mesela, e, jQuery, Knockout nokta J S, AngularJS, Node.js gibi, e, JavaScript kütüphaneleriyle web uygulamalarından masaüstü uygulamalarına, hatta mobil uygulamalara dek çok çeşitli alanlarda kullanılabiliyor JavaScript. Yeni yeni gelişen bir olay bu ve daha da ivme kazanması bekleniyor.
E, son söz olarak e, dili seçerken en önemli nokta ihtiyacınıza göre dili seçmektir. Yani e, dili işte ben mesela C Sharp öğrendim. C Sharp harikadır. Ben her şeyi C Sharp'la yapacağım. E, Microsoft hayranıyım ben diyerek fanboyluk yapmanın bir anlamı yok. E, sizin uygulamanızda ihtiyaçlar neyi gerektiriyorsa ve o ihtiyaçları en iyi ne karşılayacaksa ona göre bir dil seçmek en önemlisi. Ki başlangıç aşamasında ne yapacağını bilmeyen birinin herhangi bir dilden başlamasında da bir sakınca yoktur. Çünkü e, bir dil bir basamak olur. Ondan sonra zaten mantığını kavradıktan sonra yolunu bulursunuz. E, unutulmaması gereken üç önemli nokta var. E, ne yazık ki Türkçe kaynak çok sıkıntılı programlama konusunda. O yüzden İngilizce kesinlikle şart. E, mümkün olduğunca da İngilizce kaynaklardan bakmaya çalışın. E, programlama dili öğrenmeden önce de algoritma geliştirmek önemli. Algoritma dediğimiz şey de e, sorunu parçalara ayırıp en iyi şekilde nasıl çözebilirimi bulmak. Bu konuda işte adım adım gitme anlayışı algoritma oluyor. Bu anlayışı geliştirebildikten sonra e, kodu daha kolay yazarsınız, sorunlara daha çok çözüm bulursunuz. Yani bir uygulama geliştirirken asıl olay algoritmayı geliştirmek. Dil sadece bir aracı olacaktır. Ee, diğer bir nokta ise programlamanın onda dokuzu Google'dır. Yani araştırmayı, aramayı bilmek e, programlamanın asıl şeyini oluşturur. Ne kadar dili bilseniz de önemli olan sorunlara nasıl çözüm bulabileceğinizi, e, başkalarının nasıl çözüm bulabildiğini öğrenmektir. Ki e, çok iyi siteler var bunun için. Mesela daha sonraki eğitimlerde de bahsedeceğim. Stack Overflow dediğimiz bir site var. E, programlamada Allah dostu mertebesine ermiş e, abilerimiz epey iyi çözümler sunuyor orada. Ki bu çözümleri e, incelemek cidden de algoritma mantığını da geliştiriyor. Hatta dilin e, bilmediğiniz farklı noktalarını da öğrenebiliyorsunuz. Bunun dışında e, diyeceklerim bu kadar. Eğer sorusu olan varsa alabilirim.
Java'dan Python'a nasıl geçiş yapıyorsun?
Yani Java'yı bırakıyorsun, Python öğreniyorsun.